Efendim, programımızın bu bölümünde fıkhi meselelerde kendisini ziyaret ettiğimiz sevgili Musa Gün hocamızla birlikteyiz. Ribat Eğitim Vakfı olarak İdlib'de ve Suriye'nin farklı bölgelerinde gerçekleştirmiş olduğumuz insani yardım faaliyetlerimiz ve en önemlisi ev projemizi de başlatmış bulunmaktayız. Ancak akıllarda bir soru var ki zekatlarımızı biz bu ev projesinde kullanabilir miyiz? Zekatımızın geçerli olması bizim için en önemli husus. Dolayısıyla bu konuda da işte hocamıza sorular yöneltmek istiyoruz. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Zekat konusunda bu temlik meselesi ve zekatımızın geçerli olması hususunda bu kavramla başlayıp biz zekatlarımızı bu ev projesinde kullanabilir miyiz? Çünkü evin miktarı da belirli. Dolayısıyla 6000 TL bedelle kardeşlerimiz bu projede yer alacaklar hocam. Ama soru işaretlerimize bir çözüm, bir cevap hocam neler söyler?
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tabi İslam'ın fıkhi meseleleri çok önemlidir. Herkesin günlük hayatta kullanması gereken işleri illa İslam'a danışıp oradan öğrenip öğrendikten sonra onları uygulamak ayrı bir sevap, ayrı bir güzellik, ayrı bir ifadedir. Öyleyse müminler yapmış oldukları hayır ve hasenatı, sadakaları, diğer işleri Kur'an-ı Kerim'de وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ ayet-i kerimesi var ki sizin yapacağınız tüm işlere ve fiillere orada zikir geçmektedir ama o zikri bir manada insanların yapacağı ameller olarak da takdim edebiliriz. Dolayısıyla her iş için bir kolaylaştırma söz konusudur. Siz yeter ki Allah'a ve Resulüne dayanın. Allah ve Resulü sizin için kolaylıklar ihsan eder. Allah kolaylıklar ihsan eder de Resulünü sevmek de Allah'ın ayrıca insanlara vereceği bir kolaylıktır. Dolayısıyla biz fıkhen zekatları mutlaka zekatı alabilecek insanlara vermek zorundayız. Alabilecek insanların da nisap miktarından aşağı durumları olması lazım, söz konusu olması lazım ki Kur'an-ı Azimüşşan'da ilk meselede fukara, fakirler geçer. Ba'dehu miskinler geçer. Halbuki miskin daha çok ihtiyacı olduğu halde fakir kelimesini zikretmiştir Allahü Teala. Çünkü her tarafta fakir çok, belki miskin azdır da ondan dolayı Allahü Teala böyle söylemiştir. Evet, zengin olan kardeşlerimiz mallarını, zekatlarını verirlerken dikkat edeceği hususlardan bir tanesi de Bu insanları araştıracaklar, onlara zekatlarını tevdi edecekler. Yalnız zekatı verirken şu zekat verilecek malların şu üç hususu çok önemlidir. Bir, malın bir sene, havlel havleyn diyoruz biz ona, üzerinden bir sene geçtikten sonra. Ama eskiden zengindi de artık o yeni gelen malların tekrar üzerinden bir sene geçmesi gerekmiyor. Dolayısıyla o sahip oldukları zekat vereceklerdeki zamandaki malları bir de nisap miktarına ulaşacak, bir de temlik şartı vardır. Zekatı verirken kişiye, insana, fakirin kendisine verilecektir. Temlik şartı özellikle lazımdır. Bu zekat verilirken evet kimi alimler nisap miktarından fazlasını vermeyelim demişlerdir ama nisap onu da verilebileceğini beyan eden alimlerimiz vardır. Ama bizim burada özellikle İdlib gibi veyahut da diğer fakir devletlere göndereceğimiz paralar, oralarda evler çok ucuza mal edildiği için 6.000 liraya bir ev yapılıyor, veriliyor. Öyleyse bu paralar hiçbir zaman nisap miktarına ulaşmadığı için bunların verilmesinde bir sakınca yoktur, helaldir. Herkes gönül aleminde rahatlıkla bu parayı verebilirler. Hiçbir sıkıntı yoktur. Bir de ne demiştiniz? Temlik şartı.
Temlik şartı.
Bu temlik şartını söyledik. Niyet demiştiniz. Zaten İslam'da özellikle iman eden her insan bir amel yaparken gönül aleminde niyeti vardır. Ayrıca işte ben şu malımı şu fakire vermeye niyet ettim demeye gerek yoktur. Kalp aleminde o parayı verirken niyeti zekat ise Allahü Teala onu zekat olarak geçer. Zaten fakirleri utandırmamak da esastır. Mahcup olan insanlara karşı onların onurlarını kırmamak, onları gücendirmemek, onları yeis altında bırakmamak veya ne diyelim ruhen onları ezmemek için bunları söylemeden onun avucuna nasıl ulaştırılması gerekiyorsa o şekilde vermek de esastır. Niyet zekatta budur yani. Yoksa illa ben bunu sana niyet ettim, sana zekat olarak veriyorum diye karşıdaki adamı ilzam etmenin de hiçbir anlamı yoktur. Rabbimiz bizlere hak ve hakikat yolunu bulup, bilip onların üzerinde hareket edenlerden eylesin. Hakkımızda hayırlı eylesin. Salih amellerle bizleri tezyin etsin Yüce Rabbimiz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.